En azından kurulum işlemini yapana kadar bu kalsın. Daha sonra kaldıracağız zaten direkt bunu. Şimdi D E P Men'i de aktif etmiş olduk. Daha sonra bu A kısmına geliyoruz dostlar. Şöyle Activate Debug Settings kısmı gelecektir buraya karşınıza. Bunu aktif edeceğiz şimdi birlikte. Bastık. İki sefer pip pip sesi gelecektir dostlar. Cihaz kapanıp açılacaktır. Tekrar HEN'imizi aktif ediyoruz hemen hızlı bir şekilde. Evet, HEN'imizi aktif ettikten sonra dostlar hemen buradan araçlar kısmına gelip sistem güncelleme kısmına giriş yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu diğer seçenekler de karşımıza gelecektir. Bilginiz olsun. Buradan Update via System Storage, yani sistem depolama alanındaki dosyayı görecek dostlar. Bilginiz olsun. Zaten orada iki adet dosya kurmuştuk. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi güncelleme dosyamızı görmüş oldu dostlar. Bu şekilde eğer sorunsuz bir şekilde videomuzu atlamadan adım adım yaptıysanız eğer bu adıma kadar gelirsiniz dostlar. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Atlamayın. Videoyu izleyerek, adım adım izleyerek uygulama yapın. Bilginiz olsun dostlar. Aksi takdirde hata alırsınız. Gördüğünüz gibi biz bir hata almadık. Hata alırsanız tekrar başa dönün. Tekrar uygulayarak devam edin dostlar. Neyse. Gördüğünüz gibi herhangi bir flash takmadık. Herhangi bir işlem yapmadık. Direkt olarak cihazın hard diskine indirdik bütün güncelleme dosyalarını ve bundan sonra buradan güncelleyeceğiz. Bundan sonrasını zaten biliyorsunuz dostlar. Şimdi buradan güncellemeyi yapalım. Ardından e, bildiğiniz gibi P S üç Exploit kısmına gireceğiz ve oradan HEN'i yükleyeceğiz. Şimdi ilk olarak bunu güncelleyelim birlikte. Evet, şimdi güncelleme verilerini kontrol edecek. Kopyalama işleminden sonra da kurulum yapacak ve cihazımız açılacak dostlar. Şimdi onu bekleyelim. Arkadaşlar bu işlemi yapan, sorunsuz bir şekilde yapan arkadaşlar sizden ricam lütfen yorumlar kısmında belirtin. Yani sorunsuz bir şekilde yaptığınıza dair. Ayrıca eğer sorun yaşadıysanız ve sorununu, sorununuzu bir şekilde çözdüyseniz sizden sonra gelen yoruma yazan arkadaşlar için en azından onların sormuş olduğu sorulara cevap verirseniz çok sevinirim. Hani ben mesela sorun yaşamıyorum ama belki siz benim fark etmediğim farklı bir sorunla karşı karşıya gelebilirsiniz. Sonuçta hani ister istemez farklı cihazlarda farklı sorunlar meydana gelebilir. O sorunlar hakkında da en azından bilgi verirseniz çok iyi olur. E, nedeni de şu, hani ben soru soran arkadaşlar çok var. Tek olarak tüm sorulara yetişmem imkansız bildiğiniz gibi. Dediğim gibi sorunlar yaşayan arkadaşlar sorunlarını çözdükten sonra mutlaka ve mutlaka bilen arkadaşlar yorumlar kısmında diğer arkadaşların sormuş olduğu sorulara da yardımcı olurlarsa benim için çok iyi olur. Dostlar şimdiden teşekkür ediyorum. Farkındayım, bazı arkadaşlar sağ olsun yardımcı olmaya çalışıyorlar ellerinden geldiği kadarıyla. Ortak bir kanal olmasını istiyorum. Yani birçok arkadaşların buluşabileceği, sorunlarını aralarında çözebileceği bir kanal olmasını istiyorum. İster istemez benim yetişemediğim yerler olabiliyor. Hem video çekmek açısından hem de zaman bulamama gibi durumlardan dolayı tüm sorulara cevap veremiyorum, bilginiz olsun. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum dostlar. Evet dostlar, gördüğünüz gibi cihazımız açıldı. Şimdi hemen birlikte sürümümüzü kontrol edelim. Kolumuzu açtık.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi sürümü dört nokta doksan iki sürümüne yükseltilmiş oldu. Sıkıntı yok şimdi. Henimizi yükleyeceğiz. Ardından e, webman'i kaldıracağız ve normal bir şekilde kullanmaya başlayacağız dostlar. Neyse, kapatalım bunu. Dediğim gibi bu Rus sürüm değil dostlar, bilginiz olsun. Neyse, şimdi internet tarayıcısına giriş yapıyoruz. Dostlar, eğer hata alırsanız siz yine internet ağlarını kontrol edin. İnternet ayarlarını kontrol edin. Tarih ve saat ayarlarını falan kontrol edin. Ardından internet tarayıcısına giriş yaptıktan sonra start'a basıyoruz. Buradan sonrasını artık ezberlemişsinizdir. Aynı şekilde diğer dört nokta için yaptığımız işlemlerin aynısı bunun için de geçerli. Exploit nokta me yazıyoruz ve start'a basıyorum. Şimdi e, burada P S üç H E N kısmına giriş yapıyoruz ve burada Auto Installer yazan kısım var ya dostlar en baştaki. Buna giriş yaptıktan sonra çarpıya basıyoruz ve bu sayfaya giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada kurulum isteyecektir. Bunu kurun. Her seferinde kurun. Sıkıntı değil, zaten küçük bir dosya. Kurduktan sonra dostlar buradan hemen Auto Install H E N yazan butonuna sakın basmayın. Basarsanız zaten hata alırsınız. Basmıyorsunuz. Videomuzu da atlamadan izliyorsunuz dostlar. Şimdi select tuşuna basıyoruz bu ekrana geldikten sonra bu sayfaya ve yerimlerine bunu ekliyoruz. Evet, yerimlerini ekledikten sonra buradan komple çıkış yapacağım şimdi. Tekrar gireceğim ve bütün verileri sileceğim. Şimdi bunları dikkatli izleyin bu aşamayı. Evet, üçgen tuşuna bastım. Araçlara girdim. Ana sayfada ilk başta ilk olarak ana sayfada burayı boş olarak seçmeniz lazım. Eğer herhangi bir şey yazıyorsa burayı boş olarak seçin değil. OK diyorsunuz. Ve tekrar üçgene basıyorsunuz. Araçlara giriyoruz ve çerezleri sil. Arama geçmişini sil. Ön belleği sil. Kimlik doğrulama bilgilerini sil dedikten sonra dostlar tekrar yine çıkış yapıyorum dostlar. Tekrar üçüncü kez tekrar giriyorum. İlk başta girdik. Sayfa yerimlerini ekledik. İkinci kez girdik. Bütün verileri sildik. Üçüncü kez gireceğiz ve kurulumu yapacağız dostlar. Üçüncü kez girdim ve burada select tuşuna basıyoruz. Yerimlerini eklemiş olduğumuz bunu seçiyoruz ve direkt olarak bu ekran karşımıza gelecek ve üzerine yaz kaydet deyin. Sıkıntı yok bunda. Bundan sonra Auto Install H E N tuşuna basıyoruz dostlar ve başka bir şey ellemiyoruz. Bu otomatik olarak kurulumu yapacaktır dostlar. Başka bir işleme gerek kalmayacaktır zaten. Evet diyorsunuz. Kurulum yaptıktan sonra cihaz kapanıp açılacaktır ve H E N işlemi tamamlanacaktır dostlar, bilginiz olsun. Daha sonra webman'i kaldıracağım. Şu an cihazımın fan sesi aşırı bir şekilde geliyor. Fan sesin fan hızını düşürmeyeceğim. Çünkü orayı gösterirsem bilmeyen arkadaşlar orada farklı bir işlem yaparsa geri dönüş olmayan hasarlar verebilir cihazlarına, konsollarına. Bu nedenden dolayı onu göstermeyeceğim. Geri tuşuna bastım ve cihaz şimdi kapanıp açılacak. Cihazımız açıldı. İlk olarak H E N'imizi aktif edelim.
Evet. H E N'imiz aktif oldu dostlar. Şimdi evet dedikten sonra evet dostlar, bir önceki videolarımızı izlediyseniz eğer dört nokta doksan iki sürümü için burada Rus Team yazıyordu hatırlarsanız. Yani Rus versiyonuydu. Ama bu official sürüm olduğu için, yani herkesin tarafından istenen sürüm olduğu için şimdi H E N'imizi aktif ettikten sonra şu webman'i kaldıracağım. İlk olarak şuradaki yükleme kısmını kaldıracağım dostlar. Bu yükleyici vardı ya. Bu yükleyici de kaldıracağım ilk olarak. Şimdi buradan sil diyorum. Ve Webman Games klasörünün içerisine girdikten sonra buradan Setup'a giriyoruz. Ve dostlar burada uninstall yazması lazım. Nerede? Ha, uninstall Webman Mod. Buna basıyorsunuz ve uninstall diyoruz. Ve cihazı cihazdan kaldıracak şimdi. Kapatıp açacak ve Webman modu silecek dostlar. Evet dostlar, kaldırdık. Enable H E N diyorum. Profesyonellik istediği için PlayStation üç konsolunu normal kullanan arkadaşlar için bu webman'i kullanmamalarını tavsiye ederim. Kullanan arkadaşlar da sıkıntı yok, kullanabilir. Şimdi cihazımı full olarak kapatıp açacağım dostlar ve H E N'imi aktif edeceğim ve o bir tane oyun deneyelim birlikte. Restart dedim. Full reset dedim dostlar. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bu şekilde sistemi H F W sürümünü yükledik dostlar. De şimdi basit bir oyun deneyelim. Kolay açılabilir olsun. Hatta Multiman'ı deneyelim. Herhangi bir sıkıntı var mı Multiman'ı açmada? Evet dostlar, gördüğünüz gibi Multiman da sorunsuz bir şekilde açıldı. Şimdi bir tane oyun bir deneyelim, bir bakalım birlikte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz sorunsuz bir şekilde açıldı. Şimdi kapatalım. Arkadaşlar bir de Zuko Store oyun mağazaları ile ilgili yüklenir mi tarzında soran arkadaşlar oluyor. Yükledikten sonra kanalımızda zaten videosu var. O videodan indirin, linklerden indirin dostlar. Ve attıktan sonra şu PlayStation Network yazan kısım var ya dostlar. Bu A kısmının altına bakın veya bunun altına bakın. Buraya bakın. Buraya bir yere geliyor zaten. Ya bunun altına ya bu menünün altına gelecektir. Bilginiz olsun. Normalde dört nokta doksan bir gibi buraya gelmeyebilir. Yani oyunlar menüsü, A menüsü ve de bu PlayStation Network yazan hesap menüsü var ya dostlar. Bunların altına bakarsanız buralan, buralardan bir tanesinin altına gelebilir. Dostlar birçok arkadaşlar güncelleme sonrasında herhangi bir sıkıntı yaşanıyor mu onu da soruyorlar. Şimdi gördüğünüz gibi oyunlarımız yüklüydü. Şu an oyunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Oyunları da açtık, Multiman'ı da açtık. Oyun verilerine bakalım şimdi birlikte.
Oyun verilerinde herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi oyun verilerimiz de burada duruyor. Herhangi bir silinme olmadı. Bilginiz olsun. Yani oyun verileri veya farklı verilerde herhangi bir sıkıntı olmuyor dostlar. Bilginiz olsun. Yani en azından benim cihazımda herhangi bir sıkıntı olmuyor. Siz yanlış bir şey yaparsanız ve o nedenden dolayı farklı bir sonuç alırsanız ona bir şey diyemem. Ama şu an bu uygulamayın aynısını yaptığınız zaman aynı sonucu siz de alırsınız ve sorunsuz bir şekilde kullanırsınız dostlar.
Şimdi
Ee, videomuz buraya kadar dostlar. Sizden ricam kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve de yorum yazmayı, en azından anlatmış olduğum işlemi sorunsuz bir şekilde yapan arkadaşlar en azından yorumlarda belirtirlerse sorunsuz bir şekilde yaptıklarına dair çok sevinirim dostlar, mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.